Eğer birisi en yakın dostunun, hem de hiç de öyle fazla muhafazakar olmayan İsmet Paşa'nın, yani bu şimdi harf devrimi de böyle küt diye yapma, beraber götürelim öbürküyle dediği zaman olur mu öyle şey diyor ise. Çünkü askerler alfabeyi değiştirmek zaruretine inanıyorlardı. Niçin? Çünkü harp ediyorlardı. Eski harflerle doğru dürüst Türk imlası olmaz. Şehir adı yazılmaz. Kediyle gidi aynı yazılıyor. Tamam mı? Şehirlerin, köylerin isimleri birbirine benziyor. Hiç kimsenin ilk anda bilmediği, duymadığı mevkilerin adını yazdığınızda okunmaz oluyor. Yani Arap harfleriyle bu mümkün değil. 8 adet sesli harfle konuşan bir milletin 3 tane sesli harfle idare edip yazması teknik bakımdan mümkün değildir. Siz bugün kompütürde, bilgisayarda bazı gençler kelimeleri kısaltıyorlar diye haklı olarak şikayet ediyorsunuz. Halbuki yani Osmanlıca tamamen budur yani. Mıhtır diye bir şey yazar, onun adı muhtardır. Türkiye diye bir şey yazar, onun adına Türkiye denir yani. Böyle bir yazı çeşididir bu. Bu tamamen gözle, ezberle, karineyle, mütearifeyle devam eden bir ortografidir. Bununla 20. yüzyıla intibak etmeniz mümkün değil. Onu değiştirmek istiyorlar ama cesaret nerede? Birisine bir başka türlü cesaret.